Merhabalar arkadaşlar. iki bin yirmi beş Ulusal Antalya Matematik Olimpiyatı birinci aşama sınav sorularından on birinci sınıf kategorisindeki on altı numaralı problemin çözümünü sunmuştuk. E, problemi biraz daha inceleyince kısa bir çözüm yolu daha buldum. Bunu zorlu bir problem olarak tanıtmıştım sizlere. Trigonometrik çözümünü izlemek isteyenler önceki videomuza göz atabilirler. Şimdi burada biraz daha ek çizimleri kullanarak, e, hızlı bir çözüm daha elde edebiliyoruz. Onu gösterelim. Sorumuzda şunlar verilmişti. A B ve B C birbirine diktir. doksan derecelik açıyı burada görüyorsunuz. Birbirine eşit olan üç tane uzunluk var. A B, B C ve C D kenar uzunlukları eşit. A D uzunluğu beş kök iki, B D uzunluğu altı kök ikidir. Bu durumda B C D üçgeninin alanı kaçtır diye soruluyor. Şimdi yine trigonometrik çözümde yaptığımız gibi burada A D B üçgenini B noktası etrafında doksan derece döndürdüğümüz zaman şöyle bir üçgen inşa etmiş oluyoruz. Buraya artık farklı bir isim verelim. E noktası diyelim buraya. Ve şu açımız doksan derece olacak. A B D üçgeninin aynısını inşa ediyoruz. Bu açıya C, şu açıya A diyelim yine. Burası A açısı, şu parçamız yine C açısı olacaktır. Dolayısıyla uzunlukları da buna göre yerleştirelim. Örneğin A açısı beş kök ikiye baktığı için şu parça uzunluğu beş kök iki gelecek. Diğer parçamız da altı kök iki olarak geliyor. Peki bu noktada bu defa şunu düşündüm. Madem doksan derece oluştu ve burada bir C D kenar uzunluğumuz da A B ile eşit. Burada da böyle bir şey yapsak, yine bir, e, üçgeni aynen yapıştırsak ve şu açımız tekrardan A olsa, isterseniz bu açıya da B diyelim. A artı B toplamı burada doksan derecedir. A artı B'nin toplamı doksan olduğu için ikizkenarlıktan dolayı burada da bir B açımız var. O zaman, e, yine şurada altı kök iki ve şu açımıza yine C diyebiliriz, önemli değil. Ve burası da beş kök iki olarak gelecektir. Aynı üçgenden inşa etmiş olduk. Ve burada doksan derecemiz olduğu için iki tane doksanımız var. Bakın altı kök iki, altı kök iki, altı kök ikimiz var. Gördüğünüz gibi ve doksanar derece var. O halde bu iki köşeyi birleştirirsek, isterseniz buraya da bir isim verelim, yine F noktası olsun. E ile F'yi birleştirirsek artık burada oluşan şeklin bir kare olduğunu anlıyoruz. Evet, kare olduğu için E F uzunluğumuz da artık altı kök iki olarak gelmiş oluyor. Elimizde C F E ikizkenar üçgeni var. İkizkenarları beş kök iki, tabanı ise altı kök iki uzunluğunda olduğundan dolayı eğer biz burada bir yükseklik çizersek, C'den B D'ye bir dikme indirecek olursak, bu dikme hem B D'yi tabii ki ikiye bölüyor hem de E F'yi ikiye bölüyor olacaktır. Çünkü elimizde simetrik bir yapı var. Bir karenin üzerine ikizkenar üçgen inşa edilmiş durumdaydı. Dolayısıyla şu nokta bu altı kök ikiyi iki eşit parçaya bölmüş oldu. üç kök iki diye buralara yazabiliriz. Bu parçamızda üç kök iki.
Dolayısıyla üç, dört, beş üçgeninin kök iki katı alınmış olduğunu görüyoruz. Bu noktaya isterseniz bir isim verelim. Şuraya K noktası diyelim. Şu dikme ayağına da H noktası diyelim. dört kök iki uzunluğunu C K'yı burada elde etmiş olduk. C K uzunluğu eşittir dört kök iki. Ve dolayısıyla C H uzunluğuna da bakarsak C H da dört kök iki ile buradaki altı kök ikinin toplamından oluştu. on kök iki değerini yine bulmuş olduk. Önceki çözümümüzde de trigonometrik olarak yine bunun on kök iki olduğunu elde etmiştik. Ama bu şekilde bu yolla çok daha hızlı bulmuş oluyoruz. Artık B C D üçgeninin alanını hemen hesaplayabiliriz. Taban uzunluğumuz altı kök iki idi. B D uzunluğumuz altı kök iki çarpı yüksekliğimiz artık on kök ikidir. ikiye bölelim bunları, çarpıp ikiye bölersek kök ikiler ikiyi götürdüğü zaman yine altı çarpı ondan altmış sonucuna ulaşmış oluyoruz. Bu da güzel bir çözüm oldu. Bir başka soru çözümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.